10 numara 5 yıldız, bu ne? Aga be, işte bu be. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosunda hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar arka planda gördüğünüz üzere bugün ada ziyaretleri geliyor arkadaşlar. Bugün yine çark sistemiyle ada ziyaretleri yapacağım arkadaşlar. Ama öncelikle şöyle bir haftanın ejderi çıkarmak istiyorum. Biliyorsunuz ki dün garantide kalmıştık ve bugün de almak istiyorum. Ve yeni haftanın ejderi de bugün saat 3'te falan geliyor arkadaşlar. O yüzden de bugün geçen haftanın ejderini almamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane de like atarsanız çok güzel olur. Video sonuna kadar izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım let's go diyelim ve oyunumuzu açalım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ya gerçekten bu haftanın ejderi de çok zorladı beni. Bu haftanın ejderini çıkartalım artık. Daha sonra ada ziyaretlerimizi yapalım. Şurada zehir ejderimiz var. Bunu satıyorum arkadaşlar. Zehir ejder var bende. Şimdi hemen çat diye bir tane daha orakçı ejder çıkmıştı. Ve işte artık sonunda arkadaşlar ya gördüğünüz gibi garanti yazıyor burada. Ve arkadaşlar olası sonuçlarımıza baktığımızda gün doğumu ejder gelecek arkadaşlar garanti bir şekilde. Şimdi gün doğumu ejder haftanın ejderi için let's go diyorum. Geri sayım yapmıyorum. Yavrulat diyorum. İşte gelsin gün doğumu ejder arkadaşlar. Ne zorladı bizi ya. Ama yumurtası çok güzel arkadaşlar. Gerçekten bayıldım. Bize çok uzun süre veriyor. Bir gün bir saat arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar kuluçka halimizde dursun. Ve yeni haftanın ejderi de gelecek. Aa burada yarı yarıya bir reklam verdi. Ben şimdi hemen buraya yarı yarıya bir reklamımı izleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra ada ziyaretlerine devam edeceğiz. Haydi bakalım takipte kalın. Let's go. Ve arkadaşlar işte yarı yarıya reklamımızı izledik. Meyve ağacımızı toparlayalım. Burada altın kasamızı almamız gerekiyor. Hayda VIP istiyor. Hemen etkinleştir bir tane VIP. Altın kasamızı da toparlamak istiyoruz tabii ki arkadaşlar. Let's go. Hemen cukkalım 5.18 milyon olmuş. Çok güzel arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Yeni haftanın ejderi gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 3 saat 29 dakikası kalmış. 4 günde yeni ayın ejderine kalmış arkadaşlar. Yani bunların hepsini yapacağız tabii ki arkadaşlar. Şimdi ama ne yapıyoruz? Hemen adı ziyaretlerine geçmek istiyorum. Çark sistemimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen buradaki arkadaşları okumak istiyorum. Kimler var? Çarkta arkadaşlar. Ayşe var, Bulut Daha var, Roxy var, Ejder Ustası var, 3 tane Taças var, Dolma Biberi, Veli Veli Kaan, Arda Aydın, Acılı Ezme, Enes'in Diyarı, Ferdi Seymen, Nado gönder gelsin, Hasan, Ejder Ustası, Hüseyin var kardeşimiz, Dragon Mania, Güngör, Tropikal Ejder, 2 tane daha Ejder Ustası, Ahmet 112, Emir Ejder 123, Brother, Exodus 11, Türk var, BCC Yusuf var, Mami Ejderha var ve Kral kardeşimiz. Bunlar da çarkta arkadaşlar. Bakalım şimdi ilk şarkımızı çevirmek istiyorum. Bakalım kim çıkacak. Hemen şöyle bir shuffle'ımızı çekmek istiyorum arkadaşlar. Ve spin tuşuna bastım. Ellerimiz havada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben hiçbir şekilde müdahale etmiyorum çarka. Çark otomatik çekiyor. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Şimdi sıradaki arkadaşımız geliyor. Ejder Ustası 359 749 Ahmet Taktik ustası yazmışım. Benim kardeşim bana hep YouTube'da taktik veriyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, Ahmet'in adasına bir göz atalım. Hadi bakalım, let's go. Şimdi arkadaşlar Ahmet kardeşimin adasına geldim. Bakalım ziyaret ediyorum. Profiline bakalım. 64. seviyede 112 tane ejderi varmış. Henüz bir klanda değilmiş. Zırhlı ruh ejderi de en iyi ejdermiş. Tiran ejderlerden arkadaşlar. Bakalım Ahmet kardeşimiz neler yapmış adasında. Zırhlı ruh ejderi ve deniz kaplumbağası ejderi çiftleştiriyor. Bakalım güzel bir çiftleştirme gelir inşallah diyoruz arkadaşlar. Hayda, burada benim istediğim bir tane ejderi almış. Bon Odori ejderi almış arkadaşlar. Çok güzel, bunu da çok istemiştim. Bu da zindan dükkanından geliyordu arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, ben alamadım ama alan arkadaşlarımızı da buradan tebrik etmek istiyorum. Bakalım şimdi Ahmet neler yapmış arkadaşlar. Burada da çok güzel ejderler çıkarmış gördüğünüz gibi. Bilindik ejderler var, tanıdık ejderler, simalar burada. Dinamo ejderi gördüm burada, gördüğünüz gibi efsane bir ejder var arkadaşlar. Burada da çok güzel ejderleri var kardeşimin. Şimdi buraya bir bakalım arkadaşlar. Çorap ejder çok güzel ya. Mükemmel durmuyor mu arkadaşlar? Biz de alsak ya şu çorap ejderi. İnşallah bize de yakın zamanda çıkar bakalım. Hemen bakıyorum şimdi Kaplumbağa Adası'na kardeşimin. O da çok güzel ilerliyor. Burada yerleşimleri var daha. Bunları dolduracaktır ileriki zamanda. Karla da henüz açmamış kardeşim. Bakalım Kronos'u da henüz çalıştırmamış ve buradaki ejderler de mükemmel duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel ejderleri var. Burada güzel bir şekilde arkadaşlar efsanevi ejderlerden Nilüfer var. Oyuncak peri var arkadaşlar gördüğüm gibi. Bakalım arkadaşlar çiftlikleri de burada kardeşimin. Diğer adaları henüz açmamış ama ileriki zamanda açacaktır. Ahmet kardeşim bana çok güzel taktikler veriyor. Onu da buradan çok sevdim söylemek istiyorum. Başarılarının devamını diliyorum ve bir sonraki arkadaşımıza hemen geçelim arkadaşlar. Bakalım Ahmet'e teşekkürler ettik ve hayt dedik, çarktan çıkardık. Spin tuşuna bastım bekletmeden arkadaşlar. Ellerim havada. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim olacak? Bekliyoruz. Geliyor, geliyor. İşte o geliyor. Kim o arkadaşlar? BCC Yusuf kardeşim geldi. Bakalım şimdi onu da arkadaşlık listemde bulmaya çalışacağım. Let's go. Hayda hayda arkadaşlar bulamadık yine ya. Böyle olunca çok üzülüyorum. Yok maalesef arkadaşlık listemde neden böyle oluyor bilmiyorum. Arkadaşlar kontrol etsin tekrardan, belki de arkadaş değilizdir. Bir daha kontrol edin diyorum ve hayte basıyorum maalesef ki. Ve spin tuşuna bastım arkadaşlar. Gerçekten üzülüyorum arkadaşlar. Çarkta olup da çıkıp da sonra adasını gezmediğimiz arkadaşlar gerçekten üzülüyorum. Ama yapacak bir şey yok diyorum. Ve sıradaki arkadaşımız Tropical Ejder'miş. Bakalım arkadaşlar o arkadaşlık listemde var mı? Hemen kontrol ediyorum. Let's go. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere eğer ki varsa arkadaşlık listemde çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Araştırıyorum gerçekten birkaç defa aşağı yukarı iniyorum ve maalesef bulamayınca da olmuyor. Ama Tropical Ejder kardeşimiz var. 49. seviyede 67 tane ejderi varmış. Bizim klanımızdamış kendisi, çok güzel. Ateş Ejderi de en iyi ejdermiş ve ismi de Mert'miş. Çok güzel ve Ateş Ejder'in ismini Mert koymuş. Çok teşekkürler ediyorum kardeşim. Bakalım hemen adasına gezelim arkadaşlar. Şöyle bakalım. O da çok böyle bilindik güzel ejderler çıkarmış arkadaşlar. Bizim tanıdığımız ejderlerden var.
Hemen buradan arkadaşlık puanı gönderiyorum. O da çok güzel ejderler yakalamış gerçekten. Sağ tarafa bakıyoruz arkadaşlar. Burada da işte bir tane sürpriz çıktı karşımıza. Abi o yapmış, çok güzel. Hemen sesini aldım. Yeşil çalı kullanmış. Çok da güzel olmuş. Çok teşekkür ediyorum kardeşim sana. İşte bu be, mükemmel diyoruz arkadaşlar. Ve devam edelim bakalım arkadaşlar. Bakalım başka ejderlere nerelere koymuş kardeşim. İşte kızıl boynuz ejderi almış burada. Çok güzel duruyor. Tek başına duruyor. Aa, çok üzgün bu ya. <laughs> Üzülüyor. Tek başına bırakma bunu burada ya. Bak ya. Gerçekten üzülüyormuş şu kızıl boynuzlu ejder. Ama kardeşim onun yanına kesinlikle birisini daha koyacaktır. Hemen buradan arkadaşlık puanı gönderiyorum kardeşime. Ve çok güzel duruyor be. Hemen böyle güzel güzel ilerliyor. 49. seviyede dediğim gibi kardeşimiz güzel de başlangıç yapmış. Ve ileriki seviyede gerçekten çok daha iyi yerlere gelecektir kardeşim. Ve mükemmel başlangıçlar bunlar diyorum. Ve eğer ki sık sık oyuna girerse tabii ki çok daha fazla genişler diyorum. Böyle kaplumbağası falan göz attım ama henüz acık değil ama olsun. Ona çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşımıza geçelim bakalım. Sıradaki arkadaşımız kim olacak arkadaşlar? Hemen çarkıma döndüm böyle. Hayt dedik, tropikal ejder çıktı. Bastım arkadaşlar. Gelsin bakalım. Kim geliyor bakalım. Bugün sıradaki şanslı arkadaşımız kim oluyor bakıyoruz. İşte Bulut Taha 74. İşte bu. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Let's go. Ve arkadaşlar Bulut Taha kardeşimin bulduğum ve hemen profiline bakıyoruz. 59. seviyede 118 tane ejderi varmış arkadaşlar. Türkiye klanında üyeymiş kendisi ve en iyi ejderiymiş. Altın dokunuş ejder ismi de Mert koymuş. Teşekkürler kardeşim ya. 10 numara 5 yıldız ya, ismimi böyle sizin adınızda görmek beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkürler ediyorum. Hemen bu Taha'nın arkadaşlar adasına bakalım. Şuradaki süslemeler çok güzel gözüküyor. Yuvarlak çalılar müthiş yapmış. Dua taşı var burada. Dua mı ediyor ejderler arkadaşlar? Çok güzel duruyor ya. Mükemmel. Boşluk ejderi gördüm burada arkadaşlar. Ve daha bir sürü ejderler var. Kale ejder, kavun ejder burada. İşte bizim kabusumuz. Hiç buna bulaşmak istemiyorum. Biliyorsunuz ki kabus ejder peşimizi bir yere bırakmamıştı. Ama çok şükür kurtulduk ondan arkadaşlar. Hemen buradan arkadaşlık puanı göndermek istiyorum derken bir tane sürpriz çıktı karşıma. Hemen SS'ini aldım. Abone oyun yazmış arkadaşlar. Küçük sakura ağaçlarına, benim sevdiğim ağaçlarla arkadaşlar. Çok güzel duruyor ya. 10 numara 5 yıldız. Yanında da yuvarlak çalılar var. Çok teşekkür ediyorum kardeşim sana. Helal sana diyorum. Ve arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Tapınakları burada kardeşimin. Burada da çok güzel ya yapmış burasını. Cıvıl cıvıl gözüküyor arkadaşlar.
Burada sonsuz meyve ağacı birinci seviyede güzel de ilerliyor. Devam ediyoruz. Kaplumbağa adasına göz attık mı arkadaşlar? Oyda çok mükemmel gözüküyor. Antik sütunlar koymuş burayı ve mükemmel süslemelerle gerçekten şurada küçük mısır tarlası yapmış. Ay be, çok güzel gözüküyor ya böyle süslemeler arkadaşlar. Müthiş diyorum arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız devam ki. Kalla da henüz açmamış. İleriki zamanda açacaktır. Kronos'u birinci seviyede arkadaşlar. Şimdi bakalım burada da efsanevi yerleşimler var. Burada da çok güzel ejderler var. Yine süslemeler 10 numara 5 yıldız. Burada çiftlikler çok güzel olmuş arkadaşlar ya. Mükemmel. Şunlar ne böyle ya? Ağaç kulübesi koymuş. Yani burada sanki içinden geçip burada hemen meyveleri toplayısı geliyor insanın gerçekten. 10 numara 5 yıldız yapmış. Çok mükemmel gözüküyor arkadaşlar. Buradaki adayı henüz açmamış. İleriki zamanda onu da açacaktır kardeşim. Bulut Taha'ya çok teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Hızlıca bir sonraki arkadaşımıza geçelim arkadaşlar. Helal size be diyorum. Mükemmel ilerliyorsunuz arkadaşlar. Let's go Bulut Taha, hayt dedik. Ve sondaki arkadaşımıza basmadan shuffle'ımı çekmek istiyorum. Bastım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kim çıkacak bakalım. Hadi bekliyoruz. Gelsin artık. O kişi, bekleyen kişi, beklenen kişi diyoruz. İşte o da Veli Veli Kan. İşte mükemmel. Hemen göz atıyorum arkadaşlar. Let's go. Ve arkadaşlar bulduk sonunda profiline hemen göz atıyorum arkadaşlar. Veli Veli Kaan kardeşim 57. seviyede 118 tane ejderi varmış. APK oyun klanında üyeymiş kendisi. İmparatoriçe'de en iyi ejdermiş. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi bakalım adasına. Buradan hemen arkadaşı konu gönderdim kendisine ve güzel güzel ejderlere dedim. Bakıyorum onun da 10 numara 500, o da mükemmel ejderler yakalamış arkadaşlar. Çok fazla gözüme çarpmaya başladı şu kızıl boynuz ejder arkadaşlar. Bütün herkes almış galiba arkadaşlar. Ben yeni yeni çıkarmıştım. Biliyorsunuz ki depomda duruyordu ve onu da yakın zamanda çıkartmıştık, çatlatmıştık. O da çok güzel oldu ya. Kızıl boynuz ejder 10 numara. Unicorn ejderi görüyorum burada arkadaşlar. Tek boynuz ejder, o da mükemmel. Çok güzel bir ejder arkadaşlar. Efsane, çok mükemmel. İlerliyorsunuz arkadaşlar ve burada da kaplumbağa adası açmış. Ayın ejderini yakalamış. Çok güzel çirkin ördek yavrusu ejder duruyor burada arkadaşlar. Mükemmel ilerliyorsun kardeşim gerçekten. Bakalım Karla da henüz açmamış ama ileriki zamanda açacaktır kardeşim. Ve Kronos'u da henüz açmamış. Açacaktır Kronos'u da. Hemen buradan arkadaşı gönderiyorum arkadaşlar. Ejderlerini incelemeye devam edelim arkadaşlar. Yine kabus gözümüze çarptı. Burada ne var? Burada da oyuncak peri ejder var arkadaşlar. Yanında da kızıl müjdeci ejder duruyor. O da çok güzel durmuş. Çiftlikler burada, tapınaklar burada. Diğer adaları henüz açmamış. Açarsın kardeşim umarım diyorum. Tabii ki arkadaşlar oyuna saldırın. Haydi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşımıza hemen hızlıca geçmek istiyorum. Çarkımıza döndüm. Şimdi buradan Veli Veli Kaan'a teşekkürler ediyoruz. Haydi dedik. Spin tuşuna bastık arkadaşlar. Gelsin bakalım. Kim geliyor? Kim geliyor? Like'leri patlatın arkadaşlar bu esnada. Haydi bakalım. Let's go dedim ve sıradaki arkadaşımız Drago Mia 2. Bakalım arkadaşlar listemde mevcut mu? Let's go. Olamaz, olamaz arkadaşlar. Yine yok kardeşimiz ya. Bulamadım ya. 2 defa 3 defa gezdim ama bir türlü çıkmadı. Drago Mia bir kontrol etsin ismini. Belki de yanlış olmuştur veya isim değiştirmiş olabilir arkadaşlar. Bilemiyorum. Çıkmayan arkadaşlar gerçekten bana YouTube'dan yorumlarda yazsın tekrardan. Haydi bakalım arkadaşlar, bir daha shuffle çekeceğim ve spin tuşuna bastım arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar, çıksın ya, arkadaşlık listemde olan bir kişi çıksın. Lütfen, gezmek istiyorum derken işte gönder gelsin. İşte bu be. Haydi bakalım, let's go. Arkadaşlar bugün ne oluyor bilmiyorum. O da yok çarkta ya. Aga be, aga be, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kontrol edin diyorum. Haydi diyelim. Spin tuşuna basalım arkadaşlar. Önemli olan benimle arkadaş olmanız arkadaşlar. Ve YouTube'da da lütfen adınızı yazın ve ben de buradan sizi çarka ekleyeyim. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim? O da Taças arkadaşlar. Şimdi listemde bulmaya çalışacağım. Let's go. Ve arkadaşlar şükür be, bir tane arkadaşımızı bulduk sonunda. <laughs> Çok güzel oldu. Şimdi hemen profiline geçelim. Taças 2 saat önce aktifmiş. 66. seviyede. 124 tane ejderi varmış. Savaşçı Zeyna klanında üyeymiş kendisi. Yeşil Afet Ejder'de en iyi ejdermiş. İsmini de abone oyun Mert koymuş. İşte bu be, mükemmel ya. Taças çok teşekkür ediyorum kardeşim. Hemen arkadaşlık puanı gönderiyorum buradan ejderlerine. Bakalım arkadaşlar. Mesela şu ejder çok enteresan arkadaşlar. Pop art ejder. Çok seviyorum. Gerçekten şöyle bir çizim şeklinde yapmışlar. Yanında mumya ejder var. Çok mükemmel gözüküyor arkadaşlar. Kabilesel ejder. Burada abide ejder görüyorum. Burada da tanıdık simalar var arkadaşlar. Hemen arkadaşlık puanı gönderiyorum. Burada tapınakları yerleştirmiş kardeşim. Arkadaşlık puanı tekrardan atıyorum. Şuradaki adayı açmış. Evet, güzel bir şekilde arkadaşlar. Burada da yavaş yavaş adayı temizliyor kardeşim. Ve çok da güzel ilerliyor. Ve arkadaşlar mükemmel. Burada kral ejderi almış. Aga be, bizim alamadığımız kral ejderi o çıkarmış. Çok iyi olmuş. Helal sana kardeşim. 10 numara 5 yıldız, bu ne? Aga be, işte bu be. Arkadaşlar ya, gerçekten gördüğüm en iyi tasarımlardan bir tanesi. Çok güzel ya, bu ne? Taças sen ne yaptın böyle kardeşim? Gerçekten 10 numara 5 yıldız gözükmüyor mu? Mau yazmış, abone oyun yazmış, Mert yazmış ve de çok güzel bir şekilde yazmış arkadaşlar. Çok da düzgün yazmış ve yanına da zırhlı ruh ejderini koymuş arkadaşlar. Yanında bir tane de Laticus Pura ejder, tiran ejderlerden var. Bakalım mermerlerle yapmış ve yükselti taşlarla döşemiş arkadaşlar. Gerçekten çok sevindim. Mükemmelsin 10 numara 5 yıldız kardeşim. Ama dediğim gibi ada sana lazımsa kardeşim Bunu gördüm. SS'ini de aldım. Beni mutlu ettin. Çok teşekkür ediyorum. Eğer ada lazımsa, gerekiyorsa bu alan sana tabii ki boşaltabilirsin arkadaşım. Yerleşimlerini yerleştirebilirsin arkadaşım. Helal sana diyorum. Teşekkürler ediyorum. Çok mutlu oldum. Gerçekten arkadaşlar. Burada da çok güzel ejderler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o da mükemmel bir şekilde çıkarmış. Altın kasası da burada duruyor. Altınları cukkalıyor oradan. İşte kardeşim burada da çiftlikleri 4. seviyeye getirmiş. Helal sana diyorum ve mükemmel. Burada kaplumbağa adası var arkadaşımın ve arkadaşlar kaplumbağa adasında güzel efsanevi ejderler duruyor. Oyuncak periyi gördüm. Cadı var yanında. Burada esintili kaya ejder var arkadaşlar. Ayçiçek ejderi var arkadaşlar. Burada bir tane ejder var. Kaya boynuz ejder. Oyda çok güzel. Mükemmel kardeşim ve Karla da ileriki zamanda açacaktır. Kronos'u da birinci seviyede, onu da ilerletecektir kardeşim. Ama bu sürpriz beni çok mutlu etti. Hatta bir tane daha SS alacağım. Kapak fotoğrafı için işte bu diyorum. Taçız'a çok teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Mükemmel ilerliyoruz böyle. Ada ziyaretlerini tamamladık. Tabii ki diğer arkadaşlarımız üzülmesin. Onlar çarkta kalacak arkadaşlar. Ve böyle böyle ileriki zamanlarda da ada ziyaretlerine devam edeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Bir tane abone, bir tane de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.